Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Arkadaşlar bu videomuzda kısa zaman önce, yaklaşık 10 gün kadar önce ülkemizin yaşamış olduğu bir doğal afetten zarar görmüş, etkilenmiş, belki de ağır şekilde yaralanmış olanlara çok geçmiş olsun dileklerimi iletirken hayatını kaybedenlere de Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Umarım mekanları cennet olur hepsinin. Hepimizin, çoğunluğumuzun ki yani kime sorduysam, kiminle görüştüysem ki kendimden de biliyorum ki gerçekten ciddi anlamda psikolojimiz bozuldu. Nereye kafamızı kaldırsak baksak her yer birbirinden daha acı, daha kötü, daha bir kıyamet gibi bir 10 gün, bir hafta kadar bir süre yaşadık. İnşallah bir an önce yaralar sarılır ve bir an önce ülke olarak toparlanırız ki inanıyorum ki toparlanacağız. Daha önce yurt dışında da yaşadım biliyorsunuz. Birçok halk, birçok milleti tanıyorum ama gerçekten Türk milletiyle, halkımızla bir defa daha gurur duydum ve bunu birçok yakın arkadaşıma, görüştüğüm kişilere, dükkanıma gelen arkadaşlarla da paylaştım. Gerçekten Türk milleti gibi bir millet yeryüzüne gelmemiştir. Belki gelir bilemiyorum ama şu an için olmadığını iddia edebilirim. İçimizde tabii ki duyarsız olanlar da var. İşte yağmacılardır, şudur budur. Bunlar olacak. Bunlar olmazsa içimizdeki iyilerin kıymetini hiçbirimiz bilemeyiz. Bundan dolayı negatifiyle, pozitifiyle, iyisiyle, kötüsüyle her türlü insan olacak. Yani olmaz diye bir şey yok ki tarihte araştırdığınız zaman diğer çok eski yıllarda da bu tarz şeyler olmuş. Ve olmaya devam edecek. Yapacak bir şey yok. Yani insanoğlu sonuçta hatalar için var. Bunları göreceğiz, kabulleneceğiz. Bunlarla yaşamaya alışacağız gibi gözüküyor. Tabii ki bu olay siyasi olarak yönlendirenler falan da var ama inanın bana bu insanlık problemi şu anda gerçekten. Ve biz bugün siyasi tarafına, politik tarafına bakmaksızın bir olma günündeyiz. Beraber birlik olma vaktindeyiz. Onun için ne yapacağız? Hepimiz elimizi taşın altına koyacağız. Karınca kararınca herkesin gücü yettiğince birbirimize yardım olup inşallah güzel halkımızın, güzel insanlığımızın yaralarını bir an önce saracağız diye ümit ediyorum. İnanın bana az önce de söylediğim gibi yani resmen psikolojimiz bozuldu. Gece gündüz ben hiç hatırlamıyorum ki gece 3'lere 4'lere kadar televizyon başında oturacağım ve sabah kalkacağım. Normal her gün standart vakitte gittiğim saatte işe gideceğim ve bundan zorlanmayacağım. Yani burada oturduğumuz yerde dahi Yüce Rabbim bize bir güç verdi ve bu olayları takip ettik. Acaba ne yapsak? İşte birkaç defa kalkıp çıkıp gitmeye yeltendik. Yeltenmelerimizin devamında hep şunla karşılaştık. İşte oraya ulaşım çok kötü. Hani çıksanız da varamazsınız, varsanız da ne yapacaksınız? İşte resmi kurumlara bildirmeniz gerekiyor gibi engeller oluşmadı değil. Bunlar da oluştu. Tabii ki bunlar gitmediğimizin bir bahanesi değil. Yani evet, biz bedenen belki buradaydık ama inanın bana ruhen oradaydık ve o olayları birebir yaşamasak da içimizde hissettiğimizi söyleyebilirim. Ve Rabbimden temennim inşallah bir an önce unutulur. Acılar unutulur. Ve inşallah bu tarz olan olaylardan daha öncekileri de şu anki olanı da birbirine katarak ortaya hepsinden bir ders çıkartır ve ilerideki oluşabilecek hayati tehlikelerin bir nebze daha olsa önüne geçebiliriz diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar, kelime bulamıyorum. Yani bu konuyla alakalı gerçekten çok negatif, pozitif bakış açıları farklı olanlar, ön yargılı davrananlar, bir sürü olaylar oluyor televizyonda ve bunların hiçbirine iyi veya kötü bir şekilde herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Söylediğim gibi tarafsız olmaya çalışıyorum. İnsanlık kazansın, dostluk kazansın, birlik, beraberlik, barış kazansın istiyorum arkadaşlar. Bu bir savaş değil, bu bir doğal bir afet ve bunun üstesinden bir an önce nasıl geliriz onun yönüne bakmamız lazım. O yola bakmamız lazım. Yoksa öbür türlü, yani tabii ki herkes kendisinden sorumlu ama milli sorumluluklarımız da olduğuna inanıyorum ve milli sorumluluklarımıza sahip çıkmamız gerektiğine de inanıyorum. Biz de ne yapacağız? O çerçevede ilerleyen hayatımızın geri kalan dönemini o çerçevede takip ettireceğiz, yönlendireceğiz Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Tekrardan depremden etkilenen herkese çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve hayatını kaybedenlere de rahmet diliyorum Rabbimden. Umarım mekanları cennet olmuştur. Peygamber Efendimiz'e komşu olurlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.